Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuze- kuzenimle sizle P K X'de oynayacağız. Arkadaşlar kuzenim bana, kuzenimin yanındayım, evinin önündeyim. Kuzenim bana bir renk belirleyecek. Ben de o renk ile ilgili kıyafet giyeceğim. Onu da bana puan verecek. Şimdi kuzenimin evinin kapısının önünde bekliyoruz.
Gelebilirsiniz.
Tamam, şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi evine giriyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlar geldik. Şimdi Zehra, hangi renk yapayım?
Efendim? Hmm, hayvan da söyleyebiliyor muyuz?
Yok, hayvan olmasın. Hayvan en son. Hangi renk olsun?
Peki. Renk. Hmm, turuncu.
Tamam, şimdi arkadaşlar turuncu renkte giyineceğiz. Biz hemen şuraya da giyinelim.
Şuraya, şuraya geçebilirsin. Yok, buraya gelebilirsin.
Arkadaşlar
Evet, sen orada dur. Şu kenarda dur. Ben de burada seni bekleyebilirim.
tamam. Şimdi arkadaşlar giyineceğiz. Bakalım nasıl olacağız. Çok güzel bir şey yapmamız lazım. Şöyle bakalım. Ten rengimiz bu iyi bence.
Hayvanı da sayıyoruz Dilara'cığım, haberin olsun.
Tam hayvanı da sayarız. Ama ilk önce kıyafeti halledelim. Şimdi arkadaşlar ben robot kıyafetlerimi çıkartacağım. Ee, tişörtümüz bence turuncu olması için. Benim turuncu böyle kıyafetim yok turuncu. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bence bu turuncu sayılır diye düşünüyorum. İçinde turuncular var. Şimdi alt seçelim. Bunun takımı var da takımını seçeceğim. Çünkü zaten turuncu o da. Ayakkabıları da var. Çünkü direkt takım giyiyoruz zaten. Ayakkabılarını da giydik. Eldivenlerimizi çıkartalım. Saçımız da turuncu olması lazım. Kuaföre mi gideceğiz acaba? Hemen bir izin isteyelim. Saçımız kuaföre gidebilir miyiz?
Maalesef gidemeyiz.
Ama benim turuncu saçım yok. Alalım o zaman.
Hmm, o zaman alabilirsin evet.
Mecburen alacağız. Ama arkadaşlar burada hani şu var turuncu ama bu da ne bileyim bu kırmızımsı. Mecburen kuaföre gitmek zorundayım.
Maalesef kabul edemiyorum. Kırmızımsı kabul ederim. Tamam.
Kırmızımsı kabul ediyorsun madem. Mecburen arkadaşlar çok iğrenç olmasına rağmen bunu almak zorundayız. Neyse alalım. Hemen şuradan.
Kötü mü? Güzel.
Evet.
Güzel olması gerek ama neyse, hadi kabul ediyorum.
Arkadaşlar aldık, devam edelim. Oradan görmesin bizi.
İkizimi çağırdım.
Arkadaşlar saçım iğrenç oldu ama yapacak bir şey yok. O seçti bunu. Ona göre puan versin artık. Yılbaşı şapkası takıp yok mu etsek? <laughs> Ama çok çirkin oldum. Aa, çok tatlı.
Bu da olmadı. Şimdi arkadaşlar kulaklık takalım. Kulaklık turuncu yok.
Artık ikizimle beraber seni karşılarız.
Ki gözlük kırmızı var ama gözlük yakışmaz ya. Arkadaşlar benimkisi bu kadar da hadi gidelim bakalım kaç puan verecek bana onun üzerinden.
Hmm.
Geliyorum. üç, iki, bir. Ta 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 tam.
Kuralı söyleyemedim. Kom- kombinleme yoktu. Ama şu anlık bilmediğin için
Nasıl olmuşum, dans da edelim.
tamam.
Nasıl?
Çok güzel olmuşsun ama şöyle bir şey var. Normal kombin kullanamıyorduk ama sen bu kuralı bilmediğin için on üzerinden sekiz veriyorum.
Arkadaşlar on üzerinden sekiz aldık. Şimdi hangi renk yapalım?
Hmm, şimdi pembe.
Arkadaşlar pembe, benim pembe sanırım iyi kıyafetlerim var. Odamıza girelim. Şimdi kıyafet giyelim. Şöyle. Bir dakika. Yüzümüz okey. Kombin giyemiyormuşuz. Pembe demiştin değil mi? Yarısı pembe olsa kabul mü?
Hmm, yarısı pembe olabiliyor, evet.
Tamam o zaman arkadaşlar, saçımız bu. Bence tatlı olur. Kıyafetimizi de güzel yapsak. Arkadaşlar sanırım pembe çok şeyim var benim. Ay çok tatlı. Altımıza da buna bu gider. Sportif kombin mi yapsak yoksa böyle oynak mı? Hemen soruyoruz. Sportif mi olsun yoksa böyle çılgın gibi bir şey mi?
Hmm. Çılgın olmasın. Garip olur böyle.
Spor mu?
Evet.
Tamam, spor dedi arkadaşlar. İyi ki üstündeydi. Şimdi hemen ayakkabımıza girelim. Ayakkabımız bu var. Ay pardon, bir dakika altını düzelteyim. Yanlış görmüşüm. <laughs> Ayakkabımız da boldu. Bence çok güzel oldum. Şimdi gidelim kuzenimin yanına, bakalım buna kaç puan verecek. Hadi bakalım. Geldim, bir dakika. Kedimi seveceğim. Sevinmek istiyor.
Buradan biraz görünüyorsun.
Geldim.
Ne, hoş geldin.
Çok güzel oldum. Sence?
Bence de ama şortun önceden kombin kullanmak yok dediğimi hatırlıyorum. on üzerinden bunu yaptığın için on üzerinden beş veriyorum.
Ya. <laughs> Arkadaşlar yine unuttum. Ben size kaç kere söyledim.
on üzerinden beş veriyorum. Hayır, saymıyorum.
Tamam.
Saymıyorum. Saymıyorum. Dur dur, bu sefer ben yapabilir miyim ya?
Tamam, bu sefer sen yap.
Hangi renk? Hayvan söyleyebilirsin.
Bir dakika. Şimdi kendimi ben de şöyle.
Gökkuşağı koltuğa otur.
Şöyle oturuyoruz.
Avatarının rengi.
Şimdi arkadaşlar Zehra'dan ben kırmızı renk yapmasını istiyorum.
Kırmızı.
Evet.
Çok eşyam yok.
Kırmızı, az önce benim hata yaptığım hatayı yapma kombin olmasın.
Tamam. Kombin zaten kırmızı kombin olduğunu sanmıyorum. İlk kıyafetimi sıfırlayacağım.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Arkadaşlar burada bekliyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Şurada hediyelerimiz varmış. Hemen alalım. O ara.
Böyle bir şeyle karşılaşacaksın. Böyle kuzenim var da kötü bir şeyle mi karşılaşacaksın?
Bakalım arkadaşlar. Bir dakika.
Tamam.
Tamam, burada yok. Şimdi arkadaşlar şuralardan biz bir şeylere bakalım. Stickerlerimiz gelmiş. Biz de o ara stickerlerimize, evet.
Kırmızı demiştin değil mi?
Orada stickerlerimize bakalım ve arkadaşlar elli altı bir tanesinde var. Uzun zamandır açmıyorum. Bakalım neler gelecek. Onu beklerken şöyle açalım.
<coughs> Saçımı yapacağım. Benim kombin hemen alacağım.
Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar bu ne? Değişik bir şey geldi. Pek anlamadım ama. Arkadaşlar stickerlerin güzel yanı da bu zaten. Bakalım.
Kırmızı yüz almam gerek ama almayacağım.
Yok, vücudun rengi kırmızı olmasa da olur.
Hı.
Bakalım neler geliyor bize.
Ya kırmızı eşyam yok. Yüz kırmızı olmasa olur mu?
Evet.
Tamam, o zaman yüzümü kırmızı yap.
Arkadaşlar neler geliyor böyle.
Ay yüzümün kırmızı bir yüz buldum ama bir tarafı mavi.
Şimdi arkadaşlar hala bakıyorum. Acaba neler neler gelecek.
Hazırım bu arada. Haberin olsun.
Hazırmış o zaman. Hadi çıkalım. Bakıyoruz. Sürpriz olacak bize de. <laughs>
Tı tı tı.
Bekliyorum. Oh my god.
Güzel mi?
Ya güzel ama şimdi üstündeki etekle çok fazla uymamış.
Ama yani on üzerinden sekiz.
Ben buna sekiz veriyorum. sekiz, evet.
Çok teşekkür ederim.
Bence güzel bir puandı.
Bence de.
Şimdi iki kişi gitsin, yine sen yap.
Yine tamam. Hangi? Bu sefer hayvan söylesen olur mu?
Senden sarı renk istiyorum.
Hayvan hayvan.
Tamam, şimdi hayvan.
Ya kedi ya köpek.
Acaba hayvan olmasa mı? Olmasa mı?
Bence de olmasın ya.
Tamam. O zaman senin kıyafetini sarı istiyorum.
Sarı. Peki. Sarı renk kıyafet.
Bakalım sarı neler var. Bakalım ne seçecek, biz burada tahmin edelim.
Çok saçma bir kombin yapacağım.
Arkadaşlar sarı saç şu var.
Aa, çok güzel bir tane kombin var.
Arkadaşlar sarı saç şunlar var şöyle. Bence bu saçı seçebilir. Bu da sarı sayılır aslında. Seçebilir. Şimdi bakalım şuradan. Um, sarı şu var. Sarı çok fazla bir şey yok ya. Acaba güzel bir renk mi seçtim? Kaybetmesi için belki de güzel olacak. Alt bakalım.
Kaybedeceğim bence düşünmedim çünkü benim sarı bir tane kombinim vardı zaten.
Ama hayır. Tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar yani ekstra alt en...
Hazırım.
Ne ara?
Bak.
Arkadaşlar hadi bakalım sürpriz.
Hazırım.
Geldik.
Sürpriz.
Ay reklam çıktı bir dakika. Arkadaşlar oyun reklamı oldu ama şunu oynamak zorundayım. Heh, tamam. Reklamımız çıksın. Hemen.
Tamam. Geliyorum.
Arkadaşlar.
Sürpriz.
Ya güzel olmuş aslında.
Benim zaten sarı bir kombinim var. Senin haberin yok. Ne?
Ya bu niye böyle gelip geliyor ya? Bak kombinine bu sefer yedi buçuk. Hadi dokuz, dokuz, dokuz.
On üzerinden? On üzerinden dokuz mu? Çok sevindim.
Evet dokuz. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Otur bakalım. Arkadaşlar bu son turumuz oluyor bu arada.
Evet. Son Dilara yapsın bitecek.
Sonra belki oyun oynamaya gideriz. Sonra da videoyu bitireceğim. Çünkü çok fazla uzun olmasın. Siz sıkılmayın. Şimdi hadi bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada başka bir zaman siz renk söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Bu ilk video olduğu için P K X D ile ilgili. Hadi hangi renk istiyorsun?
Um, zor bir renk olması gerekiyor doğrusu.
Seç bakalım. Param da birikmemiş ya.
Siyah, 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 siyah.
Siyah. Zor değil aslında. Bakalım zor mu?
Beyaz seçseydim zorlanırdım ama beyaz seçmedim.
Bilemedim. Bilemedim, siyah acaba zor mu? Saç siyah olması gerekir.
Şurada giyinmen gerekiyor muydu?
Siyah saçım yok. Ben hepsini boya... Ha. Siyah bulduk. Bence bu gayet güzel. Hoş. Şimdi tişört siyah ne bulabiliriz? İçine mor olsa sayılıyor mu? Ay renk olsa sayılıyor mu? Ağzımdan kaçırdım. Sayılıyor mu? Acaba arkadaşlar şöyle şey mi yapsak? Hadi arkadaşlar siz hangi takım tutuyorsunuz yorumlara yazın. Ben de bununla ilgili yapmaya karar verdim. Ayakkabımız da şu olacak arkadaşlar. Ya biraz değişik oldum ama. Arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Ya şuraya girmen gerekmiyor muydu?
Bir şey olmaz. Arkadaşlar <laughs> girmeyi unutmuşum. Neyse kombin yok. Eldivenlerimizi çıkartalım.
Evet. Eldivenlerimizi çıkardık. Bence gayet güzel oldum. Kanat yapsak mı?
On, önceden kombin yaptıysan gerçekten ben sana daha söyleyecek bir şey bilmiyorum.
Bilemedim. Ya önceden kombin yapmadım. Bunu kendim birleştirdim. Kendim birleştirdim.
Kendim birleştirmediğini düşünüyorum Dilara bak. Bilmiyorum.
Ben kendim birleştirdim. Arkadaşlar bakalım ne diyecek.
Puanından kesiyorum. Keserim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar araba de acaba değiştirsek mi? Ne düşünüyorsunuz? Bence değiştirelim ya. Sanki kombin gibi oldu. Haklı olabilir.
Değiştirirsen iyi olur.
Arkadaşlar bunu seçiyorum. Altıma da ıı, bakalım neler var neler. Kombin olmaması gerekiyor. Bu yüzden değişik değişik şeylere bakmaya çalışıyorum. Ama uyacak bir şeyler yok. Bakıyoruz. Ee, arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bu gitmiyor. Siyah istedi çünkü bizden. Tişörtümüzü değiştirelim. Yine beğenemedik. Siyah. Arkadaşlar şimdi son olarak üstümde seçiyorum. Ee, bakalım neler neler.
Dilara benim şarjım azaldı.
Arkadaşlar kuzenim de şarjı azalmış. Ona göre hemen yapmamız lazım. Biraz kötü oldu ama bak bunun içinde siyahlar var. Kabul eder diye düşünüyorum. Ayakkabımızı da hemen giyelim. Bunu giymiştim ama bu daha güzel olur diye düşünüyorum. Biraz değişik oldu ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ayakkabı evet onu seçiyorum. Son kararım. İğrenç bir kombin oldu. Bakalım kaç verecek. Belki o beğenir. Geliyorum. Geldim. Kaç veriyorsun?
Hmm, bir dakika, gri dememiştim.
Ama siyah var içinde. Kolları siyah. Kabul olur diye düşünüyorum.
Hmm, kabul ederim. On üzerinden dokuz puan kesebilirim ve hayvanı unutmuşsun ama ben de hayvanı unutmuştum.
Hayvanı saymıyoruz dedim.
Tamam.
Sonra.
on üzerinden dokuz buçuk.
O arkadaşlar güzel aldık.
Ya on üzerinden on olamaz ki.
Arkadaşlar şu tişörtten yüzünden gittim. Neyse arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna da geldik.
Böylelikle videomuzu bitirelim. Evet.
Şimdi videomuzu bitireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.